Herkese selam arkadaşlar, ben Hüseyin ve bugünkü videomuzda sizlerle Dying Light'ın ilk bölümüyle karşınızdayım. Ee, kanal üzerinden anket paylaşmıştım. Yani anket dediğim ee, şey yapmıştım. Oyunları sıralamıştım size. dört tane oyun seçeneği sunmuştum. Max Payne, Dying Light, G T A üç Definitive Edition ve San Andreas Definitive Edition yazmıştım ve sadece bir <laughs> tane yorum geldi. <laughs> Bir tane yorumda da Dying Light yazıyordu. Ee, ve Dying Light serisine başlama kararı aldım. Dying Light serisini bitirdikten sonra G T A serilerine devam ederiz. Arda arda G T A serileri çekmek istemedim. Ee, bir değişiklik olsun diye. Ee, dilerseniz oyunumuza başlayalım. Oyna diyelim, hikayeyi oyna diyelim. Bu benim daha önceki, daha önceki save'im. Şunu oynayacağız. Yeni hikaye oluştur. Enter. Normal zorlukta oynayalım.
H U D activated. Commence briefing.
Evet, burada e, G R E adı altında bir tane şey var.
Data on the subject, Kadir Suleiman, a local political figure hired to maintain order after the outbreak.
E, ne var?
His brother Hassan died in a disease-related incident before we were able to evacuate him.
Efendime söyleyeyim, G R E adı altında şirket var. Ve biz bu şirketin çalışanıyız.
Suleiman blamed the G R E for Hassan's death.
E, Urfa Harran bölgesi karantina altına alındı.
He stole a highly sensitive file which became his bargaining chip against the G R E, with instructions to publicize it if anything happened to him.
Zombi salgını oluştu. Ve sa- zombi salgını oluştuğundan dolayı işte karantina altında ama yaşayan insanlar da var Harran bölgesinde.
Data on the subject, the stolen file.
Ee, Süleyman isminde bir adam var.
It details the incomplete process of synthesizing a cure for the virus.
Ekranda da görüyorsunuz, sol ekranda.
If implemented in its current state, the produced substance may be extremely toxic.
File seksen iki doksan bir orada iki tane adam var. Biz e, sakallı bıyıklı olanı, yani alttaki adama bakacağız.
Also, the file contains full description of the virion's structure.
Or-, onda bir tane dosyalar varmış, önemli dosyalar.
Any attempt to use it would result in countless lives lost.
Ee, o dosyaları ele geçireceğiz o adamdan.
It must be recovered. Further information, current status.
G R E'nin istediği bu.
Suleiman sent the file to an associate unknown to us, with instructions to publicize it at his command at any time.
Şimdi devam edelim bakalım.
To counter that, we instituted a citywide communication jam, preventing him from publicizing the file.
Umarım telif yemem.
Your G R E-issued radio can overcome that jamming.
Çünkü bir yandan da şarkı çalıyor, müzik çalıyor.
It is your lifeline. Do not lose it.
Ee, gördüğünüz üzere Harran.
Suleiman has since gone underground and begun using a different name.
Bu oyunu geliştiren firma Techland firması.
We have reason to believe he now leads one of the two main factions operating within the city.
Techland, e, İstanbul şehrine özenerekten bu Harran şehrini yapmış da hiç şehrin is-, yani Harran'la alakası yok.
You are to find Suleiman and locate the stolen file in order to save mankind from a disaster of unprecedented proportions.
Bildiğin İstanbul yap, gibi yapmaya çalışmışlar. Harran'da deniz var mı onu da bilmiyorum yani. <laughs> Deniz meniz var burada ama. Pek özene özene yapmamışlar ama yani Dying Light sevilen bir oyun bizim. Biz Türkler de seviyoruz bu oyunu. Evet, paraşütle indik. Amacımız o Süleyman, yani namı değer Ağa, yani reis.
I told you that wasn't a normal drop chute.
Evet, bu da Ağa'nın adamları.
Break his legs. Then take him to Rais.
Back up! All of you!
Stop! Loud noises draw them.
Bak, onlar yüksek sesleri duyarlar diyor. Yani burada demeye çalışıyor ki sıkıntı olur diyor.
Evet, silahla sıktı gördüğün gibi. Ses çıkarttı.
Fall back! Fall back!
Ha, geri çekilin diyor. Gelecekler yani. Kimler gelecek? Zombiler gelecek. Evet, zombi gördüğünüz gibi kolumuzu ısırdı. Ve bir adam bizim hayatımızı kurtardı.
Come on! We have to move!
Oo, akrobatik adam.
Let's get him off the street.
Evet, kurtarın beni. Sokakta bırakmayın beni. Ara sahne otuz F P S gösteriyor ya. O sıkıntı olmuş.
Get the door open!
Evet, bu adam sizlere ömür. Sizlere ömür. Gitti vallahi. Pisi gibi. Zombiyle pisi. Mahvetti adamı. Evet, Amir, ismi Amir sizlere ömür. Evet, bu kim?
Tower, this is Jade. Get sick bay ready.
Bu C yani ben Jade diyor. İsmi Jade.
Got a guy with a bad head wound and a bite on one arm.
Oh shit, Amir's hurt?
No, Amir is gone. But I'm bringing in someone who might still survive.
Normalde kolundan ısırıldığın zaman
One of us?
We'll see.
kurtulma şansı yok. Burada diyor ki kurtulma şansı olan birini getiriyorum diyor. Ne, ne demek istiyor? Ciğeri bir ilaç tedavi etti antizin adı altında. Ee, ısırılan kişiler o antizini kullanıyor ve zombiye dönüşmüyor ama belirli aralıklar için geçerli. Mesela atıyorum antizini kullandın ya, mesela atıyorum yani. Aradan iki gün geçiyor, üç gün geçiyor. Eğer hala da kullanmaya devam etmezsen zombiye dönüşüyorsun. Antizin ona yarıyor. Evet, tabii sağladım yani iki gün. Oyunda ne kadar sürüyor bilmiyorum. Yani bir antizin sıktığın zaman onun süresi ne kadar bilmiyorum. Bak diyor ki Süleyman'ı bul ve dosyayı ele geçir diyor. Amacımız aslında bizim o Süleyman'ı bulup dosyayı ele geçirmemiz. Yani A'yı bulmamız lazım.
Pinch him. You're
İzninizle arkadaşlar. Oyun. Çok ses var ya. Size geliyor mu bilmiyorum ama bana çok geliyor yani. Acayip geliyor. Şöyle de yapalım bir saniye. Hı. Devam edelim. Erkek çocuğu. Korkuyorsun.
scared. I'm not scared. Then pinch him. He blinked.
Bu sefer de çok az oldu ya. Oyun. Şöyle getir işte buraya.
What? He blinked Again! What if he's a zombie? Zombie! Run!
Zombie run.
Oh.
Çocuklar bizi zombi zannediyor. Evet. Normalde dönüşmemiz lazımdı ama antizin kullandık. O yüzden dönüşmedik. Oyunun ilerleyen zamanlarda bu antizin ne işe yarayacak göreceksiniz. Evet, Harran şehrini görüyorsunuz. Her yer böyle harabe, yıkık, dökük. Zombiler şehri istila etti. Hala da şehirde hayatta kalan insanlar da var. Bizim eee, Süleyman'ı bulmamız lazım. Yani namı der A, yani lakabı A. Eee, onu bulmamız lazım. Onda gerekli dosyalar var. Dosyaları ele geçirmemiz lazım. Bu G R'nin isteği. Neyse, devam edelim. Ama burası A'nın yeri değil. Burası başka bir yer yani. Bizi başka insanlar kurtardı. Bakalım, devam edeceğiz. Açalım kapımızı.
You sleep for three days like a dead man, then scare children? Off to a great start, thirty-one.
Where am I?
In paradise, can't you see?
Bence de cennetteyim yani.
Okay, enough joking around. Head to room one ninety. The boss will be.
<laughs> Patron seni bilgilendirecek, tamam. Hop, omzuma çarpma.
What do you mean, thirty-one?
Ask the boss.
Harbi ne alaka? Patrona sorarsın. Hmm. Omzuma çarptı. Oğlum bak seni döverim ha. <laughs> yüz doksan numaralı odada patron ile görüş.
thirty-one. That's your number.
Excuse me?
Your number. You're the thirty-first infected.
Marazlısın.
I'm the eighteenth. Everything is counted here. One fewer doses of antizin. One more new infected.
Marazlı sayısı bir, bir artı. Hmm.
One more runner gone.
Ha, böyle ısırılıp da o antizini içenler marazlı oluyor. Anladım.
Going to lose
Yani şu anda biz marazlıyız.
Amir died because of this guy? Quiet. Oh, fuck quiet. Now he's gonna get Amir's antizin.
Hayırdır lan, bir sıkıntım var. Oğlum öldürürüm seni. Şuna bir şey de ya.
Hey, where's room one ninety?
Upstairs.
Upstairs dedi. Oğlum bak seni gözüm tutmadı ha. Salağa bak ya.
We're just getting picked off one by one.
Sick Bey.
And you are?
Crane, at thirty-one.
<laughs> thirty-one.
Oh, right. Um, how's your head?
Oğlum bu otuz bir ne alaka ya işte be.
Got it.
<laughs>
Listen up. Until the boss says so, you are not on the list. So go talk to him A S A P and let's get things moving. Now, if you'll excuse me.
Evet, bizim kısacası patronla görüşmemiz lazım. Neyse, gereken kişilerle görüştük, ettik. Çıkalım hemen gidelim. Evet Zafer abi.
I'm looking for the boss. Is he in there?
Oh, you're thirty-one.
Geç buralara ya. İçeri geç, tamam. Evet, isimler de Türkçe bu arada. Türkiye'de <laughs> geçtiği için olay. Evet, patronumuz bu galiba. Girelim içeri, görelim.
Hey, I'm looking for the... Are you the boss?
What, am I too young? You got the problem with my age?
No, I... You wanted to talk to me?
That's better. Do you remember anything? Know what you are?
Evet.
Yeah, I can, I can see this is some kind of shelter.
Rahim.
We call it the Tower. Brecken and his runners put it all together a couple of months ago, and we've been here ever since. Hunting airdrops, scavenging, and rescuing people.
Yeah, I, I wanted to thank that girl.
Good, because if not for her, you'd already be chewing somebody's knee bone. Your antizin was totally crushed, by the way. Only thing Jade could salvage was your radio.
Hmm.
Oh, great. So can I get that back, please?
Actually, I think I need it more than you do.
Believe me, pal, that's not the case.
Fine. Take it.
Teşekkür ederim. Ver bir tane bir zahmet.
You know why runners put their lives in danger? For guys like you. So now you take the antizin meant for someone else, and you won't even share your gear with us? I don't have time to deal with your bullshit. I've lost contact with one of our guys thanks to the fucked up radios we're stuck with.
Hmm. Ama pa- telsiz veremem, kusura bakma.
Do something for me, would you? I don't want to see you or your precious radio anymore.
Benim G R ile <laughs> şey yapmam lazım.
Go be useful somewhere else.
İrtibatta olmam lazım. O telsiz bana lazım.
We don't tolerate lazy assholes here in the tower.
Hey, be fair. I'm not... I'm not lazy. I'm just... Hey, boss.
Save it. That last guy I mentioned, he's only on the thirteenth floor, but he might as well be trapped in a mine cave-in. Come back later. And I'm not the boss. Too young, remember? I'm Rahim. Brecken's in charge here.
Hmm. Bana yani patronluk taslıyorsun ha. Ağzını burnunu kırabilirim o zaman sen. <laughs> Evet.
Not lazy, you little shit.
<laughs> Bana de bak ya. Çeviriyi de güzel çevirmişler. Oyunun bu arada orijinal yani. Orijinal Türkçe altyazısı var. Hiçbir şekilde dublaj mublaj yok yani. O yanı güzel. Techland şey yapmış. Oyunun Türkçe e, altyazı seçeneği getirmiş. on üçüncü kattaki kayıp A F S D ara.
Where do you think you're going?
Heh.
thirteenth floor. I'm getting some stuff for Rahim.
thirteen? Shit. That's gonna be some dirty work. But we all got to pull our weight around here, huh?
Hadi kardeşim hadi artistlik taslama ya. Hadi ya. Evet, on üçüncü kata inecekmişiz. Rahim bir şey istemiş. Onu getireceğiz. Bakalım ne istemiş.
Jesus. How many people died here?
Oo, bayağı kötü bir yer burası. Aha. Bebek mi var orada? Ha, iyi bari içi boş. Ben sevmem öyle ya bebek mebek. Evet, telsizimiz.
Ciğeri.
Crane here.
Where were you? We've been waiting for your report. It's been over seventy hours.
I lost my radio for a while. Don't worry, my cover's intact. No contact with the tower's leader yet. Unable to confirm identity. I'm taking steps to blend in.
Ha.
Acknowledged. Time is of the essence, Crane. Remember that.
There's, there's one more thing. I, I got bitten. I've shown no symptoms, but the people here say I'm infected.
Evet. Marazlı diyor.
You'd better get your hands on some antizin A S A P, hadn't you?
Help! Somebody! What the hell?
Birileri de bağırdı. Gidiyoruz bağıranın yanına. Evet, ilk zombimiz. Hayırlı uğurlu olsun. O kadar basit miydi? Evet, sen kimsin?
I cut my arm, getting away from him.
Mark.
Oh, God. You had to kill him, didn't you? <laughs> God damn it! That was... That was my brother. I came down to see him and...
Geliyorum sana.
Easy, easy. It's all right now.
Pardon arkadaşlar, hapşırdım.
I'll, I'll get help. Hey, Rahim, this is Crane. I'm down here on thirteen. Listen, this guy of yours got fucked up pretty bad getting away from a zombie.
Oh shit. thirty-one? You went after Mark? Is it... is it safe down there?
Artık güvenli.
Yeah, well, it's safe enough now.
Okay, don't move. I'm sending Lena downstairs.
Ha, Rahim'e bak sen, bize öylesine konuştu anasını satayım. İn aşağı diye.
Hey, hold still. Lena will be here any minute.
Gauze! You've got to find... Combine them. That will stop the bleeding.
I try to stay calm, okay? I'll be right back.
Ha, Rahim öylesine bize konuştu. Git dedi, şey yap dedi. Efendime söyleyeyim. on üçüncü kata in dedi. Orayı temizle gibisinden konuştu ama öylesine konuştu yani. Ee, ciddiye almayacağımızı düşündü ama biz lakin ciddiye aldık kendisini. Neyse, sonraki spontan olay nedir arkadaşlar? Bu arada T ile flash açılıyormuş. T açayım flash'ı. Ee, biz yani Crane'iz. Jerry ile konuştuk bildiğin üzere. Bunların arasına sızıyoruz. Bunlar kim? Rahimlerin arasına sızıyoruz yani. Aslında şu anda Sleeping Dogs <laughs> olayı yaşıyorum. <laughs> Polissin ama Yakuza çetesinin içine sızıyorsun. <laughs> Yani o hissiyatı verdi bana, o vibe'ı verdi. Neyse, kıralım şu kapıyı.
Okay, I think that's everything I'm gonna find. Let's give this a shot.
Evet, sanırım bulmam gerekenleri buldum diyor da arkadaşlar ben bu oyunda loot yapmadan duramıyorum. Loot benim en sevdiğim olay.
Loot. Evet diyor ki e, I tuşuna bas diyor. I'ya bastık. Diyor ki yok çanta değil, şemalar, tövbe. Şemalardan yapabildiğimiz şey ilk yardım çantası. Basıyoruz ilk yardım çantasına. Tamam. Bir tane medkitimiz oldu. Bunda marka vereceğiz galiba. Markın kanamasını durdurmak için ilk yardım çantasını kullan diyor zaten. Aynen. F'ye bas.
Okay, who's hurt?
He's bleeding pretty bad.
Aa doktor.
Let me see him. Gauze and alcohol, huh? Pretty primitive, but okay.
Evet yakar ama temizler temizlenmesi gereken şeyleri.
Thanks for the help. I'll take care of him from here.
Evet doktor dedi bundan sonrası ben bakarım dedi. Aha bu asansördeki eleman.
Well done, thirty-one.
Well done thirty-one. Evet sıradaki görevimiz Rahim'le konuş. Hay hay efendim.
Hey, thirty-one. Not bad for a new guy.
Bir işin fena değil.
Perhaps I misjudged you.
Belki de senin hakkında yanılmışımdır.
I just want to help out and repay you guys for what you did for me.
<laughs>
Well, good. Come find me, and we'll talk about how you can do that.
Ha. Gidelim yanına o zaman. Evet on üçüncü katı temizledik. on üçüncü kat temiz. Kule için yani kuledeyiz. Kule için güzel şeyler yaptık. Evet şimdi bir üst kata çıktık. Rahim diyor ki gel konuş benimle diyor. Konuşalım. Bakalım derdi neymiş. Hı. Patron sen misin lan yoksa?
All right, taken care of. Piece of cake. What else you got for me?
<laughs>
Well, let me think.
Rahim, you are just smart enough to be dangerous, you know that? Omar told me about your plans for explosive charges.
Omar.
Really?
What? Explosives?
Oh, please.
I never said that.
You can't tell a convincing lie to save your life.
I know what I'm doing.
Yeah? You think you can't die?
You're not my mom.
Patlayıcılar mı? Ne patlayıcısı acaba?
No, I'm not. Our mom's dead. So you might want to be a little nicer to me since I'm the only family you have left. Especially now that Amir is gone.
You're Jade, right?
Right?
I just wanted to thank you for what you did for me and, and tell you how sorry I am for your loss. I owe you and Amir my life.
Yeah, you do. You want to return the favor? Keep my dipshit brother from killing himself.
Hmm. Oluruz.
No explosives, Rahim.
Explosives, no explosives diyor bir de. Hmm. Ne oldu lan anlat bakayım bana.
So,
Deli olan.
So, is that enough? Do I get to talk to Brecken now?
first, go change your clothes. I left some new ones for you in your room.
yüz doksan dördüncü numaradasın.
You're in one ninety-four.
Something wrong with what I'm wearing?
You need something that fits the job Brecken wants you to do. Call me when you've changed.
Call me diyor sanki telefon var. Telsiz var oğlum. Oh, şu kapıyı böyle vurmayı çok seviyorum. yüz doksan dördüncü numaralı oda. Girelim hemen. Üstünü değiştir diyor. Değiştirelim babuş.
Temiz kıyafet. Bas. Tamam. Depo ne? Ha, bunlar bizim lootladığımız şeyler. Ha bu arada bizim medkitimiz gitmemiş ha.
Okay, Rahim, I'm ready. Where do I find Brecken?
Marka vermemişiz.
Not so fast, thirty-one.
Güzel.
If you're going to earn your keep, we have to find out if you've got the skills. So get your ass up to the gym. It's on the top floor. Just a couple flights up.
En üst kata çık diyor. İlk önce eee, bir şey yap diyor. Evet arkadaşlar, burada oyun bize şey gösterecek. Parkur mekaniklerini gösterecek.
Rahim, I don't see you. Where are you?
Close.
Ne yapıyorsun lan? Lan salak mısın oğlum sen? Ne yapıyorsun? Niye vinci öyle yapıyorsun? Evet, üstümüze
Well, what are you waiting for? Get over here.
üstümüze parkur kıyafetleri aldık. Ee, ve oyun bize şurada parkur dinamiklerini gösterecek. Parkur yapacağız biraz.
You ought to feel right at home. A crane on a crane.
Görüyorsunuz. Evet, burası şu kısım kule. Gördüğünüz gibi bu kısımda parkur alanı. Rahim bizi deneyecek burada. Denesin bakalım.
Welcome to our gym. First things first, you've got to learn how to run.
What do you mean, learn how to run?
Just do what I say, all right? Now, jump down to the very bottom.
En aşağıya atla. Hoba.
What are you, nuts? I'd kill myself.
<laughs>
Don't be a wimp.
Oh, come on, you can't be serious.
Watch this.
Rahim!
My leg!
Jesus, don't move! I'll get help!
Lan salak mısın? Bacağını kırdın lan.
I was just fucking with you.
Son of a bitch!
What? You can't take a joke?
Ha- Hadi canım, şaka mı yaptın?
Get your ass down here!
Christ on a crutch.
<laughs> Arkadaşlar bazı sahneleri bilmiyorum. Tamam oyunu biliyorum da yani bazı sahneleri bilmiyorum. Çünkü niye diye soracak olursanız hikaye, ben ba- hikaye oynamayalı bayağı oldu.
Holy shit! Holy shit!
It's a rush, isn't it? But don't blow your load just yet. There's more.
Daha yeni başlıyoruz. Hmm.
To survive outside, you got to take advantage of the terrain. Most eaters suck at climbing, so the harder the terrain is, the better for you.
Hmm.
I've got some typical situations set up for you.
Nereye kaçtın lan hemen iki dakikada? Ee, ne demiştim? Hikayeyi pek hatırlamıyorum.
Sometimes it's better to crawl through the low, narrow passages. The eaters will have a tough time following you.
Ee, oyunu ben şey oynuyordum böyle co-op oynuyordum. Co-op tarzı oynuyordum böyle. Ee, o tarz oynadığım için hikayeye pek şey değilim. Ya hatırlıyorum da hayal meyal hatırlıyorum karakterleri de.
Try not to slow down once you start running. Outside, if you stop, you're probably
Ufak tefek şeyleri hatırlamıyorum. O yüzden yalandan yapmıyorum yani şaşırma olaylarıma. Bayağıdan beri hikayeyi oynamıyorum.
not bad.
Ama dinamiklere alışığım oyunun.
For a new...
Evet, böyle ufaktan parkurları yapıyoruz.
All right, get up on that scaffold. And don't fall, because there sure as hell ain't no... That's my favorite.
Oğlum Rahim nereye uçtu lan iki dakikada?
Cat grab and muscle up. You won't survive outside for ten minutes if you can't do that.
Şey olayını hiç sevmiyorum yalnız. Benim eski oynadığım save güzeldi ya.
Good job.
Orada çünkü başarımlar başarımlar da vardı. Bu oyun bir de başarım, başarım üstüne.
Time for the real thing. Get back to the crane. Make use of anything and everything while you run.
Başarım üstüne olduğu için biraz sıkıntı. Dur, şunun bir taktiği vardı ya. Ne taktiği vardı? Ha. Şuradan çıkalım. Tamamız. Şuradan hopla. Heh.
Okay, that's enough. You've got some serious natural talent, man. Either that, or you've done this before. You've done this before?
Hardly. The closest I ever came to this was running track in high school.
Allah Allah.
Then you're a fucking prodigy. Never seen anything like it.
Evet, parkur bu kadar mıydı? iki dakikada bitirmişiz. Evet, gördüğünüz gibi bak beş yüz şeyi belirdi. Şey oldu. Bu puan oluyor arkadaşlar. Puan kasacağız.
What's, what's happening to me?
Aha. Evet, antizinin burada süresi bitiyor.
Shit. Oh, shit!
Crane, talk to me. What's going on?
Something went wrong.
Evet, normalde biz ısırılmıştık bildiğiniz üzere.
Rahim, what just happened to me?
Antizin kullanmıştık.
Oh shit. I bet you're having your first seizure.
Evet, bak bu da diyor ki ilk krizini geçiriyorsun diyor.
Just get back over here.
Geri dön diyor. Dönelim bakalım. Rahim'le konuş diyor. Konuşalım babuş. E, oyun beni koşturmuyor bu arada. Koşamıyorum. Ha, koşuyorum şimdi galiba. Dur bakayım. Aynen, şimdi koşuyorum. Kendime geldim. Buradayım, burada. Salak.
Rahim, what the fuck was that? Does this mean I'm, I'm turning?
<laughs>
Most likely no. At least not yet. Seizures remind you that you're infected. You better go see Doctor Zere though. He'll check you out, probably give you a shot of antizin. Before you head out to see Zere, talk to the quartermaster.
Ha.
He'll uh, gear you up so you can go outside without getting your head bitten off.
Ha, bu Zere Kule'de değil, dışarıda yani. Bir daha konuşalım.
Well, what are you waiting for? Get a move on.
Arkadaşlar dakikamıza bakıyorum. yirmi dört dakika olmuş. yirmi beş dakika olacak. Ee, videoyu burada sonlandıralım. Bir sonraki, ee, videoda karşınızda olayım. Bir sonraki videoda dışarı çıkarız. Evet, bugün, ee, G R E olaraktan A'nın A'dan gerekli dosyaları almamız lazım. Lakin kule var burada gördüğünüz gibi. Kulenin içine sızdık. Kuleyle ikili ilişkilerimizi yürütüyoruz. Bir yandan ısırıldık. Antizin falan kullandık. Antizinimiz ama süresi bitmek üzere herhalde.
Doktor Zere adında bir adam var. Onun yanına gideceğiz bir sonraki bölümde. Bize antizin ilacı verecek. Bakalım, güzel başladık. Hayırlısıyla serimizi bitiririz. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. İkinci bölümde görüşmek dileğiyle. Bay bay.